Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Kardeşlik Oyunu Ne Güzel. Kıtır o sabah çok erken uyanmış, uyanır uyanmaz da yeni öğrendiği oyunu oynamak için soluğu Pıtır'ın yuvasında almıştı. Sonra da ona seslenerek uyandırmaya çalıştı.
Pıtır, hadi kalk. Çok güzel bir oyun öğreteceğim bak. Pıtır, hadi kalk. Bu oyuna ormandaki herkes bayılacak. Pıtır, hadi kalk ama. Hem çok faydalıdır erken uyanmak.
Pıtır, Kıtır'ın sesiyle uyandı. Gözlerini ovarak dışarıya çıktı.
Dediklerinden hiçbir şey anlamadım Kıtır. Hadi derenin kenarına gidelim, orada serin suda yüzelim. Böylece seni daha dikkatli dinlerim.
Pıtır'ın dediği gibi yaptılar. Derenin serin suyuna ikisi de dalıp çıktılar. Sonra da silkelenerek tüylerini bir güzel kuruttular.
Evet,
Dedi Pıtır.
Şimdi anlat bakalım, seni dinliyorum.
Kıtır çok heyecanlıydı. Oyunu anlatmak için sabırsızlanmaktaydı ve hemen başladı.
Bu oyunun adı Kardeşlik Oyunu. Önce herkes el ele tutuşacak ve yanındakine onun hakkında düşündüğü şeyi fısıldayacak.
Pıtır'ın kafası karışmıştı. Çünkü Kıtır biraz hızlı anlatmıştı. Bunu Kıtır'la da paylaştı.
Şey, Benim biraz kafam karıştı.
Dedi.
Çok kolay,
dedi Kıtır.
Ormandaki herkes büyük meydanda toplanacak, sonra da el ele tutuşacak ve yanımızdaki arkadaşımızın kulağına onun hakkında düşündüğümüz güzel şeyleri fısıldayacağız.
Pıtır şimdi daha iyi anlamıştı. Bu yüzden olsa gerek heyecanlanmıştı.
Kıtır, bu çok güzel bir oyun. Hadi hemen herkese haber verelim ve oynayalım.
Sonra daldan atladılar. Ormandaki herkese bunu duyurmaya çalıştılar.
Duyduk, duymadık demeyin. Bugün hep birlikte bir oyun oynayacağız. Bunun için büyük meydanda toplanacağız. Duyan duymayana haber versin. Tam öğle vakti herkes büyük meydana gelsin.
Öğle vakti olduğunda herkes oradaydı. Birbirlerine meraklı gözlerle bakmaktaydı. Meydanda toplananları daha fazla meraklandırmamak için Pıtır ile Kıtır en büyük ağaca tırmandılar. Sonra da oyunu anlattılar. Dinleyenlerin hepsi çok beğendi. Bu yüzden ormanda "Hadi o zaman hemen oynayalım" sesleri yükseldi. Zürafa, lama, aslan, kaplan, yılan, fil, tavşan, kaplumbağa hepsi oradaydı. Ve herkes yanındakinin kulağına düşündüğü güzel şeyleri fısıldıyordu ve el ele tutuştular. Kardeşlik oyununu oynamaya başladılar.
Biri diğerine sen yardımseversin dedi. Bir başkası arkadaşına güler yüzlü olduğunu söyledi. Bir arkadaş diğer arkadaşına çok cömertsin dedi. Kıtır Pıtır'a
Sen çok iyi bir arkadaşsın.
dedi. Ve bu güzel sözler çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Sonra da yeryüzüne sığmadı, gökyüzüne taştı. Herkesin yüzünde gülücükler açtı. Kardeşlik oyunu ne de hoştu. Evet çocuklar, hikayemiz burada sona erdi. Güzel mi güzel bir ormanda arkadaşlarıyla birlikte eğlenerek öğrenen Kıtır'la Pıtır'ın bir sonraki macerasında birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.